Lamia, fıstık kavruldu mu?
Kavruldu abla.
Lahmi karazı da getirsinler dürelim. Gelirler şimdi.
Her şey hazır mı?
Hazır anne.
Nereden çıktı şimdi bu? Hı? İşi tıkayan kim?
Ortağın İstanbul'dan gelen oğlu Ali gelir gelmez ortalığı karıştırmaya başladı.
Zoru neymiş? Aylardır yağ gibi giden işe çomak sokmak ona kalmış.
Buyurun oturun, soğumasın yemekler.
İnşaata o fazladan katlar çare yok çıkılacak. Olmadı kulağını burkarız.
Projede olmayanı yaptırmam diyormuş adam.
Ona soracaktım. Akşam akşam sinirlerimi tepeme çıkarma benim ben ha.
Sordun anlattım baba. Tamam ben hallederim. Sabah ilk iş inşaattayım.
Kızım. Nasılsın Lamia?
Sağ ol amca.
Gene yüzünden düşen bir parça bugün.
Yok yenge.
Olmadığı zaman mı var?
Yemeğinizi yiyin hadi. Uğraşmayın kızla.
O katlara illaki çıkacağız yoksa zarar ederiz diyorlar. Şimdilik kibarca söylüyorlar ama bunlar kibarlıklarını anında bozarlar. Aklında olsun.
Ya amcaoğlu, sen niye beni anlamıyorsun? O zemin o kadar katı kaldırmaz. Bak, ben 17 Ağustos depremini gördüm. Göçük altından onca ceset çıkarttım. Kendi ellerimle kimseye mezar yapmam. Size de yaptırtmam.
Amcaoğlu sen daha 2 haftadır buradasın. Daha burayı anlayamadın sen.
Ya anlasan ne olacak? Vurguncu her yerde vurguncu işte. Boş ver, derdi olan benimle konuşsun. Hadi.
Ali, adamlarla aramızın bozulmasını istemiyorum. Gittikçe sertleşecekler.
Ya önümüze halı serecek değiller ya. Tabii ki sertleşecekler.
Ya seni bu işi çözersin, bir olurunu bulursun diye çağırdım buraya. Sen kalkmış bana neler anlatıyorsun?
Geldim, gördüm, inceledim. Bu işin bir oluru yok Cem. Proje orijinal haliyle devam edecek. Kimse çakallık etmesin.
Afiyet olsun. İyi geceler.
Ayşe, kahveleri yap.
Dur Ayşe. Kahveleri bugün Lamia yapsın.
Ben yapsaydım.
Otur Şeyda. O yapacak.
Ne oluyor? Bir hal var sizde.
Aman bilmez misin? Bunlar burunlarının dikine giderler. Abdülmecit Bey, iyice düşündün mü?
Ayşe, bu işin bekleyecek zamanı kalmadı artık. Kız geldi 22'sine. E bu oğlana da günah. Bekleye bekleye nereye kadar?
E ağabey, yani şu deli kızı adam yerine koyuyorsunuz ya.
Sen karışma Şeyda. Ağzını açmayacak bu ha. Anne, sen de surat asma artık.
Abla, abla, senin elin ayağın tutmuyor. Bırak ben yapayım, anlamazlar.
Getir, getir. Kız evde kalacak.
Kusura bakma amca.
Olsun, olsun. Mühim değil. Otur bakalım şöyle Menan'ın yanına. Konuşacaklarım var. Bak, artık genç kız oldun. Evlenme yaşın geldi. Seni Menan'la nişanlayacağız. En kısa zamanda da düğününüzü kurarız Allah'ın izniyle.
Bırak. Utandı. Kız dediğin nazlanmadan olur mu?
Baba, rızasını almadan...
Uzatma be, uzatma! Bir de ona mı soracağım? Habib olurken bana emanet etti onu. Benim çatımın altında 5 senedir prensesler gibi yaşadı. Neyini eksik ettik? Namusuyla bu yaşa getirdik.
Getirdik de çok kıymetimizi bildi. Geldiği günden beri anam da anam.
Meçer! Açma eski defterleri. Benim sözümden nasıl çıkabilirmiş? Amca sözünün üzerine nasıl söz edebilirmiş? Hem benim oğlumdan iyisini mi bulacak? Bir iki gün surat sallar, sonra alışır. Alışır.
Anne. Ne yapacağım ben?
Lamia! Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Saatinde delirdin mi çatılarda?
Hasta o hasta. Kurşun döktürmek lazım. Bugün Seher ocağını al götürsen onu.
Ne yapacaksanız yapın. Bu böyle olmaz. Rezil edecek bizi. Toparlansın tez vakitte.
Ha, geçmiş ola. Toparlansa bugüne kadar toparlanırdı. Zehir etti geldiği günden beri bu ev hepimize.
Her arsızlığı, terbiyesizliği yapan o, azarı işiten biz.
Uzatmayın. Şeyda git yanına. Konuş. Yalnız bırakmayın.
Ya başka işin yoktu sabahın seherinde. Ay yüreğim koptu korkudan be.
Sen de sevdaya düşecek bula bula bunu buldun.
Anne. Lamia karım olacak anne. Bu evde. Bundan sonra ona göre muamele edilsin kıza.
İyi. İyi.
Abla, Seher Hoca Hanım'a gidilecekmiş. Şeyde ablam giyinsin insin dedi.
Ben hasta değilim.
Değilsin abla ama belli nazar var sende. Hiç yüzün gülmüyor. Bir okusun hoca hanım, bir kaygını kasvetini de gitsin. Hadi ablacığım. Şeyde ablam bakınır şimdi.
Benim derdim annem buluncaya kadar geçmez Ayşe. Okumayla üflemeyle geçecek dert değil.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Seni onlara vermeyeceğim. Anne, anne yaklaşıyorlar. Seni onlara vermeyeceğim. Korkma canım, korkma bir tanem.
يا الله. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله.
Beni bırak hey! Habib!
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي من شر الوسواس الخناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Yeter! İstemiyorum yeter!
يا الله، يا الله، يا رب، يا رب، يا الله.
Dur kız. Lamia kız dur, gel buraya.
Abi, aman abi.
Ya Habibi, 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 Habibi. أنا بحبك، أنا بحبك.
Dur dedim sana.
Abi gel abi gel.
Babamlar duysun. Bak ne yapacağım.
Abi üstün başın battı senin.
Hadi yürü.
Hay Allah ya.
Yürüsene. Hadi kızım hadi.
Randevuyu birkaç saat iptal etsek. Peki. Peki. Abdülmecit'i aradım, görüşmeyi iptal ettim.
İsabet olmuş. Şu üstümüzü bir değiştirip bu gizemli şehri biraz dolaşalım.
Hadi bu yarım akıllı. Siz necisiniz orada? İki koca kız. Tutamadınız mı onu orada? Vuramadınız Metin'i.
Kendiniz götürün o zaman. Bakalım tutabiliyorsunuz mu? Deli bu deli. Yıktı çarşıyı. Örtüsüz başsız heriflerin ortasında. Bir bilen çıkmıştır elbet. Hesap verir babama bakalım.
Ayşe. Sok yıka şunu. Sonra odasına götür, gözüme gözükmesin.
Abla! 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 Abla!
Ah, ah, ya Rabbi, ah, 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 ya Rabbi.
Bana kalırsa kırık para ama bilemem.
Dur bakalım filmi gelsin anlarız.
Yok be oğlum, bu herifin hiçbir şeyi yok. Size oynuyor.
كم حبة يا شربانة هي؟
بين 10 وال15 ما لهم متأكدين.
حاضرين الأنبوب الأنف المعدة وعلى السريع.
يلا okay.
يلا.
Lamia. Lamia, duyuyor musun? Mideni yıkayacaklar. Hepsi geçecek. Lamia.
Neredesin ha? Burada kalmam bu gece. İlla döneceğim şantiyeye diye tutturdu. Bağırınıp duruyor. Bir de gelsen bak şu deliye ya. Peki.
Çok şeydir ya. Sabah dama çıkmış. Gündüz çarşıda kaçmış. Daha ne bırakırsınız bir başına bu kızı ha? Ya kıza bir şey olsa Mennan başımıza yıkmaz mı buraları? Ha? Gözünüzün önünden ne diye ayırıyorsunuz? Nereden bulmuş ilacı? Ha?
Ben agrisi var diye vermiştim.
Vereceksen bir tane ver. Şişesiyle verilir mi Allah'ın delisinin eline? Vallahi lazim. Ben başa çıkamayacağım bu kızdan. Alın başımdan götürün bunu.
Ben de bıktım vallahi billah. Bak ben atacağım kendimi.
Hadi be! Şşt, üste çıkmayın! Lan o kadar adamsınız ya! Boncuk kadar kız böyle maymun gibi oynattı sizi ya! Ayıp ya! Ayıp!
Buyurun.
Mennan Bey.
Ali Bey, hoş geldiniz. Babam.
Hoş geldiniz Cem Efendi.
Hoş bulduk Abdülmecit Bey. Ali Bey.
Oo, nihayet müşerref olduk Ali Efendi.
Memnun oldum Abdülmecit Bey. Bu ne muhteşem ev böyle.
İstanbul'dan küçük bir hatıra.
Ne gerek vardı? Utandırdınız bizi. Buyurun.
Gözümüzü kaç kuşaktır burada açtık Allah bilir.
Kim bilir daha kaç kuşak açacağız. Kebaplar hazır. Soğutmadan yiyelim.
Halep'i sevdin mi?
Halep, cennet.
Öyledir. Cennet sevilmez mi? Hadi bakalım. İş konuşmadan önce biraz kafaları çekelim.
Kızım, hemen bir bez getirin.
Sakarlık işte. Yo yo yo. Lavabo ne tarafta, maksat rakı kokmasın.
Buyurun Ali Bey, buyurun.
Müsaadenizle.
Daha ne kadar kalacak senin amcaoğlu Cem Bey? Gönderemiyor musun geldiği yere?
Merak etmeyin, onun burada bulunuşunun size bir zararı olmaz.
Hadi bakalım. Görelim bu hafta o zaman şu ilave katlar meselesini. Ben her şeyi ayarladım. Ama bu işler belli olmaz. Bakarsın bir atama olur, başka bir şey olur. Boşuna uğraşmayalım, değmez.
Tabii, tabii ki. Babası yani amcam biraz titizdir yani prosedürler konusunda. Aslında ona da durumu biraz açıklamaktan dolayı biraz. Yani tek mesele Ali olsa neyse.
Gönder onu Cem Bey. Biz seninle iyiyiz. Olmuyorsa bozalım ortaklığı gitsin.
Buyurun, burası. Gerekirse size temiz bir gömlek gönderteyim.
Gerek yok, ben hallederim.
Lamia? Lamia? Ne arıyorsun sen ayakta? Dinlenmen gerek. Hem erkek misafirler var. İnme aşağı.
Ben yalnızca...
Bir de cevap mı veriyorsun bana? Çabuk odana. Çabuk!
Lamia Hanım. Korkmayın. Korkmayın. Bakın. Korkmayın. Tamam, tamam, tamam. Biliyorum biraz tuhaf ama size yardım edebilirim.
Ben...
Bakın, başınıza gelenleri biliyorum. Annenizi arıyormuşsunuz. Eğer isterseniz annenizi bulmanız için size yardımcı olabilirim.
Size kartımı bırakıyorum. Beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Size ya...
Ali Bey, sizi merak ettik.
Eviniz büyük. Bir an nereye gideceğimi şaşırdım.
Evlerimiz büyüktür.
Ah, inelim.
Affedersiniz. Bizim evde kapıların açık durması pek adetten değil de. Buyurun.